Zafer Partisi bütün anketlerin gösterdiği gibi yüzde 7 bandını aşmış ve yüzde 10'a doğru tırmanıyor. Bizim bu seçimlerde hedefimiz Türkiye genelinde yüzde 10'u aşmak. 15 gün öncesine kadar Zafer Partisi'nin oylarının ağırlıkla arttığı bölgeler Marmara, Ege ve Akdeniz'di. Karadeniz ve İç Anadolu ve Doğu Anadolu'da seçimlerde aldığımız oyu koruyorduk, stabildik. Ancak şimdi Karadeniz ve İç Anadolu'da da memnuniyetle gördüğümüz bir yükseliş trendi içerisine partimiz girmiş bulunuyor. Ama çok çocuklar ya. Merhabalar. Merhaba gençler.
Teşekkürler.
Sağ olun arkadaşlar.
Vallahi dün akşam bir takım elbise hak ettim artık alırsa.